Çekirdeği çalalım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. 18 Ocak 2023 Çarşamba günündeyiz. Köyümüzde hava bugün muhteşem fakat hafif bir rüzgar var. O da üşütüyor adamı. Ama güneş bayağı bir etkili. Çünkü birçok yerdeki karlar erimiş durumda. Ey Ramazan. Neysin? Ramazan'la kahvede sobayı yakıp çayımızı demledik. Video çekip gidip içeceğiz arkadaşlar. Soba başında sıcakta çay içmek isteyen varsa buyursun gelsin. Gelsin mi Ramazan?
Yok.
Gelmesinler mi?
Yazın gidiler, kışın gelirler.
He, öyle mi değilsin?
Gel. O kadar. Yarın gelsin Mehmet Savcı.
Get öte değil. Ses çok kötü çıkıyor, çekirdek sesi.
Çıksın, ne yapayım?
Get öteye. Hadi.
Ben her gün video çeksin. Her gün.
Ne yapayım?
Her gün video çeksin.
Evet, izlesinler.
Korkum var.
Evet Ramazan saatler olsun, tıraş olmuşsun.
Olmayacak mı? Şey oldum.
Ersin çıktı.
Mehmet Savcı. Köyün savcısı.
Yok be, savcı olsaydık ne işimiz vardı burada?
He?
Savcı olsaydık ne işimiz vardı burada?
Köy bomboş, kimse yok. Orayı döndürdün mü?
He.
Yok.
Yok. Ora gitti.
Kesin.
Ceyrancılar mı onlar?
Yok.
Yoksa yolcular mı? Yolcular.
Sigara mı içsin Mehmet?
Yok.
Ben hiçbir yer göremiyorum.
<laughs> Senden görünmüyor. Güneş vuruyor.
Hı.
<laughs> Küçük küçük.
Ramo dayak istiyorsun ha.
Ne yapalım? Uğraşmasan duramayayım. Hadi yavaş yavaş aşağı inelim. Çay acı değil.
Ora çamur, bu taraftan gideceğiz. Oraya hiç girme.
Köyü çektin yeter bu kadar. Görsünler yeter.
<laughs>
Hafta sonu dolar mı?
Ne?
Ay çalışıyor ya.
Anlamadım.
Hafta sonu herkes gelir.
Hayırlısı. Gidak çay olmuştur, çay içek.
Belki ne gider ha. Biraz
Onlar camiden sonra gelir.
daha çok var.
Yok, az kaldı.
Köyün imamı. Çok komik. Ağzımı açmadım. Ayakkabı yapmışlar.
İyi Ramazan.
Evde kalasın mama.
Hava kış, tabii ki evde kalacağız. Bu soğukta sokakta kalınmaz ha.
Şey yapmışlar Olmaz.
Değil mi?
Değil mi? Boğuluyorum.
Sana bir şey olmaz ya, yazık çekirdeğe.
Ah. Aha köye acıymış baba. Ersin dayı. Böyle.
Ha ha. Hı hı.
Bak tekle.
Keklik değil onlar, güvercinler uçuyor. Keklik mi kalmış? Dün dağda bir tane keklik sesi duymadık.
Ben gördüm. Çatağa demek ki gittiniz.
Ha, küçük çatağa gittik biz.
Ne vardı ne yoktu.
Buz gibiydi.
Kar getirdi.
Hı?
Kar.
Kar yok ki orada.
Evet.
Yani bu tarafta vardı da biz dereden gittik ha.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Dost.